Gel.
Bir şey isteyeceğim. Zamanınız var mı?
İsteyeceğin şey senin için önemli mi?
Evet, önemli.
Tamam, ne istiyorsun?
Varsa biraz para.
Kaç para?
5'e 6 milyar yeter.
Sana vereceğim parayla ne yapacaksın?
Sana daha önceki borcumu ödeyeceğim.
Ha doğru, senin bana daha önceden borcun vardı değil mi?
Evet.
Sen benden dalga mı geçiyorsun? Benden aldığın parayla benim borcumu mu ödeyeceksin? Ha? Cevap ver.
Evet, ne olacak?
Hem benim paramı vermiyorsun hem de gelip üstüne bana burada ne olacak diye artistlik yapıyorsun. Sen bunu istedin. İşte bu olacak.
Tamam tamam, dur lütfen.
1, 2, 3. Bu sefer seni delik deşik ettim. Geberdin.
Ölmedim ki.